Herkese merhaba. Ben Hatice, annem.
Merhaba.
Ee, anne kızız. Bundan sonra e, YouTube'da video çekmeye karar verdik. Hem eğlenceli vakit geçireceğiz hem de günlük yaşantımızı anlatacağız. Değil mi anne?
Evet. Evet kızım.
Ne yapacağız? Ee, sohbet edeceğiz yeri gelecek. Yeri gelecek yemek yapacağız beraber.
Evet.
Günlük yaşantımızı anlattığımız videolar olacak. Vlog tarzı şeyler olacak muhtemelen. Annemle beraber yaşıyoruz. Ben yürüme engelliyim doğuştan.
Evet.
Ee, annemle beraber, annem ve babamla <laughs> beraber yaşıyorum. Babamı e, da söyleyeyim. O şekilde videolarımız olacak. Bakalım. Umarım izlenir. Umarım beğenilir. Değil mi anneciğim? Günlük hayatımızı anlattığımız şeyler olacak.
Evet.
Annem çok güzel yemekler yapar. Ee, yöresel yemekler yapar.
Yöresel yemekler çeşit bulmazsan.
Çok güzel e, hamur işleri yapar. Çok acayip güzel gözleme yapar. Hepsinin e, videolarını çekeceğiz. Yani tabii bunlar herkesin yaptığı şeyler ama bir de bizden izleyin diye. Bakalım, umarım beğenirsiniz. Umarım güzel olur. Değil mi anneciğim?
Evet, evet inşallah beğenilir.
İnşallah beğenilir. Bakalım. Bu da bir tanıtım videosu olsun. Şimdilik telefonla çekiyoruz. Çok amatörce çekiyoruz. Ama inşallah daha profesyonel bir şekilde ilerleyen <laughs> yani günlerde inşallah öyle imkanlarımız olursa daha profesyonel çekeriz yani, neden olmasın.
Gücümüz yok. <laughs>
Hani bu şekilde başlıyoruz ama bu şekilde devam etmez yani. Ee, izlenilir, beğenilir. Görüşmek üzere. Söylemek istediğin bir şey var mı anneciğim?
İyi günler herkese.
<laughs> Evet.
Selamlar.
Öpüyoruz. Bay bay.